Rüyada üzüm görmek çok hayırlıdır. En güzel rüyalar arasındadır. Rüyasında üzüm gören kişinin yakın bir zamanda bol para kazanacağını işaret eder. Rüyada üzüm yemek iyi bir rüyadır ve sağlığa, mala ya da faydalı işler yapacağını işaret eder. Rüyada siyah üzüm yemek, üzüm yediğini gören kişi bir sağlık sorunu yaşıyorsa şifa bulmaya, değil ise sağlıklı ömür sürmeye işaret eder. Rüyada beyaz üzüm yemek, mal sahibi olmak için gösterilen çabaların karşılığının alınacağına, kısmet ve geçimin bolluğuna, dünya ve ahiret işlerinin yolunda gideceğini işaret eder. Salkımla üzüm görmek, rüyayı gören kişinin göstereceği çaba sonucu eline bir miktar para geçeceğine delalet ederken, alternatif olarak eşinin ailesi tarafından bir mal sahibi yapılacağını da gösterebilir. Üzüm satın almak veya aldığını görmek, yakın zamanda planladığı bir mal satın alacağını işarettir. Üzüm satmak veya üzüm ticareti yapmak çok hayırlıdır ve rüyayı gören kişinin sıkıntılarından kurtulup refaha ermesine, bol kazanç elde etmesine delalet eder. Rüyada üzüm bağı görmek çok hayırlıdır. Görene huzur verir, kendini huzurlu hissetmesini sağlar ve muradına ermeye, ne dileği varsa olacağına işaret eder. Özellikle borcu olanın borcundan kurtulduğu, bebek sahibi olmak isteyenlerin buna kavuştukları da bilinmektedir. Üzüm asması görmek, faydalı işler yapan bir adamın size bir destekte bulunacağını gösterir. Bu destek maddi açıdan da olabilir ya da size bir yol gösterme, bir sorunu çözme şeklinde de olabilir. Çürük üzüm görmek, büyük umutlarla girilen bir işin ya da hayalin hüsranla bittiğini gösterir. Çürümüş üzüm görülmesi aynı zamanda kişinin bir kısmete kavuşmasına mani bir şey olduğunu da işaret eder.